Merhaba Oğlak Burcu ve Yükselen Burcu Oğlak olanlar, 5 Kasım tarihinde gerçekleşecek Boğa Burcu'ndaki Dolunay sizin 5. evinizde etkili olacak. Bu dolunay aşk, çocuklar ve yaratıcılık temalarını ön plana çıkartıyor. Hamilelik, doğum gibi çocuklarınızla ilgili önemli bir gelişmenin haberi de bugünlerde olabilir. Ayrıca çocuklarınızın hayatında bazı kararlar ya da değişimler sizi de doğrudan etkiliyor olabilir. Uzun zamandır hayatınızdaki kişiyle ilişkinizi netleştirmek istiyor olabilirsiniz. Bu dönemde evlilik kararı alınabilir, evlilik teklifi etmek ya da tam tersi bir ilişkiyi sonlandırmak gibi önemli bir gündem de hayatınızda olabilir. Eğer hayatınızda <clears throat> hiç kimse yoksa bu dolunay yeni bir aşk kapınızı çalabilir arkadaşlar. Ancak bu durumda biraz uyarı yapmam gerekiyor. Çünkü Merkür Retrosu'nun gölgeli günlerinden geçtiğimizi unutmamalıyız. Bu dönemde başlayan yeni ilişki uzun vadede düşündüğünüz gibi ilerlemeyebilir veya yanlış bir kişiyle beraber olduğunuzu fark ediyor olabilirsiniz. Fakat eski aşklar geri dönüyorsa ya da bir eski aşka tekrar siz çekiliyorsanız bu doğru bir karar olacaktır. Yarım kalmış bir ilişkiyi tamamlamak, duygusal bir meseleyi yeniden ele almak ve yüzleşmek bu dönem için daha hayırlı, daha pozitif sonuçlar doğuracaktır. Merkür gerileme öncesi gölgeli günlerinde hepimiz biraz dalgın, biraz hata yapmaya açık haldeyiz. Yanlış anlaşılma, yanlış anlama ya da yanlış anlaşılmaya da açık bir dönemdeyiz. Özellikle bu yüzden yeni başlangıçlar için acele etmemeli, özellikle kalp ve duygu konularında daha dikkatli davranmalısınız arkadaşlar. Ama geçmişten başlayıp tamamlayamadığınız bir konuyu çözmek son derece destekli, hatta yapılması gereken en önemli konu diyebilirim. Umarım bu dönemi iyi geçirirsiniz, iyi atlatırsınız. Bu videoyu beğenerek bana destek olabilir. Kanalıma abone olarak da yeni videolarıma daha erken erişim sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.